Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Koza Madencilik incelemesi yapacağız. Bunu yaparken her zamanki gibi öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şirketin mali verilerine geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şirketin ana faaliyet konusu her türlü demir, bakır, krom, çelik, bor, çinko, altın, gümüş, antimuan gibi madenlerin çıkarılması, işletilmesi ve elektrik enerjisi, biyoenerji üretimidir. Madencilik şirketi arkadaşlar. Koza Madencilik zaten ismiyle müsemma. Bunları söyledikten sonra isterseniz öncelikle bir şurada hızlıca şirket kartına göz atalım. Tabii Koza açık değilmiş. Şöyle açalım. Şurada şirket kartı dedik. Evet. Şirketin merkezi Yeni Mahalle, Ankara. Ortaklık yapısına baktığımızda Koza İpek Holding %52,25'ine sahip. Halka arz edilen kısım %44,95, diğer kısmı ise %2,80. İştiraklerine baktığımızda epeyce bir iştiraki var arkadaşlar. Şurada yaklaşık 3, 6, 9, 10 tane iştiraki var. Çoğunda hakim ortak. Sadece hangisi? Koza İpek Tedarik'le Koza Altın işletmelerinde payı %50'nin altında. Gerisinde hepsinde üstünde arkadaşlar. Bunun dışında söyleyebileceğimiz piyasa değeri 5 milyar 437 milyon 800 lira. 12 aylık net satışlara baktığımızda 3 milyar 326 milyon 827 bin olarak gerçekleşmiş. Yani 12 aylık net satışlar piyasa değerinin yaklaşık %60'ı seviyesinde. Hatta %65'i. 12 aylık net kar da 699 milyon 511 bin olarak gerçekleşmiş. Bu da 12 aylık net kar, 12 aylık net satışların yaklaşık %20'si. Hatta %20'sinden de birazcık fazla, %22'si seviyesinde falanmış. Bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında söyleyebileceğimiz varlıklardan yükümlülükleri çıkardığımızda artıda olduğunu görüyoruz. 503 milyon 935 bin. Piyasa değerinin yaklaşık %10'u kadar döviz pozisyonu artıda arkadaşlar. Bu önemli çünkü döviz riski, yani kur riski diyelim daha doğrusu var biliyorsunuz. Bu sebeple kurun artması hanesine artı olarak yazılacaktır. Bu açıdan sıkıntısı yok. Burada bunları da söyledik zaten. Evet, hızlıca şu oranlarına bir göz atalım. 2020'nin 3 ve 4. çeyrekleri itibariyle karşılaştırdığımızda cari oranlara bakalım öncelikle. Cari oranı yüksek olması istenir. 11,18'den 11,41'e gerilediğini görüyoruz. Kısa vadeli borçlar bölü toplam borçların küçük olması istenir. Yani toplam borçlar içerisinde kısa vadeli borçların az yer kaplaması istenir. Onun da 0,72'den 0,76'ya arttığını görüyoruz. Yani borçların %76'sı kısa vadeli, %24'ü ise uzun vadeliymiş. Toplam borç bölü toplam aktiflerin de gene küçük olması istenir. O 0,10 ile yerinde saydığını görüyoruz.
Nakit benzeri böyle ortalama genel giderinde gene büyük olması istenir. Yani nakit benzeri çok olsun, genel gider az olsun şeklinde. O 10,67'den 11,43'e ilerlediğini, arttığını görüyoruz. Bu olumlu arkadaşlar. Yani şu olumlu, şu yerinde saymış, ilk iki veri olumsuz. Bunun dışında söyleyebileceğimiz ne var? Bakıyorum hemen hızlıca. Evet, şimdi devam edelim. Şuradan skor karta bir geçelim. Son gerçekleşen fiyat 14 lira 46 kuruş. Halka açıklık %44 arkadaşlar. Bakın. Şirketin %44'ü borsada işlem görüyor. Yıllık değişim %24,33'müş. Yani bir yılda arkadaşlar %24,33 değer kazanmış hisse senedi. 10 liraysa 12 lira 43 kuruşa çıkmış. Kısmi bir artış. RSI 46 ile arkadaşlar nötr bölgede. Öz sermaye karlılığı %21,70, nispeten biraz küçük. Net kar büyüme oranı da eksi %43,73 olmuş. Net kar hani gerilediğini görüyoruz. Artı da ama gerilemiş. Bunu birazdan inceleyeceğiz zaten bilançoya baktığımızda. FK 7,77. FK yani fiyat kazanç oranı 10 ve altındaysa hisse senedi ucuzdur denir. Sektörle de karşılaştırılır. 7,77 olduğu için zaten ucuzdur diyebiliriz. Devam edelim. Başka ne var burada? Yıldız piyasada işlem görüyor arkadaşlar. BIST 100 endeksine dahil. Ödenmiş sermaye 388 milyon 80 bin. Halka açıklık oranı %44 dedik. Şurada BIST 100'e göre göreceli performansı var. Yani sadece son bir ay, yani bir aylık performans olarak daha iyi bir performans sergilemiş. Gerisinde hep BIST 100'ün gerisinde kalmış. Şurada zaten bu görülebiliyor. Bakın sadece şurada bir üstüne atmışsa da ikili tepe oluşmuş. Aşağı dönmüş tekrar. Koza BIST 100'den daha kötü bir performans göstermiş. Bunun dışında söyleyebileceğimiz ne var? Piyasa değeri vesaire. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Zaten birazdan inceleyeceğiz. Şu FK'sı 7,77 dedik. Bu olumlu. Onun altında çünkü hisse senedi ucuzdur diyebiliriz. Piyasa değeri bölü defter değeri 1,52. Bu değerin de gene 1 ve civarında olması olumlu kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Bunun dışında 1 ve civarı dedik. Öyle olması lazım. Bulunduğumuz dönem itibariyle 2'ye kadar makul karşılanabilir. 1,52 ile iyi arkadaşlar. Bunun hisse başına kar 1 lira 80 kuruşmuş. Net kar büyüme oranı negatif gerçekleşmiş. FAVÖK marjı pozitif %74,78 arkadaşlar. Bunun dışında söyleyebileceğimiz, evet şurada değişimler vesaire var. Bunları geçiyorum. Şurada net satışlara bakalım. Yıllar itibariyle, yıllık bazda yani. Ne olmuş? 2017'de 1 milyar 33 milyonmuş.
2018 sonunda 1 milyar 668 milyona çıkmış. 2019'da 2 milyar 924 milyona çıkmış. 2020 sonunda 3 milyar 326 milyona çıkmış. Yani artış devam etmiş. Bu olumlu. Ne kadar bir artış? Yüzde yaklaşık 15-17 civarı bir artış. Bu iyi arkadaşlar. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak ne kadar artmış ona bir bakalım. 2017'nin sonunda 506 milyonmuş. 2018 sonunda 860 milyona çıkmış. Bir şey yanlış mı söylüyorum? 506, 860. Evet. 2019 sonunda 1,5 milyarı aşmış. 2020'de de arkadaşlar, pardon, şu yanlış bakıyorum. Şu 1,5 milyar diyorum. 1 milyar 811 milyon. 2020'de de 1 milyar 895 milyon. Yani artış devam etmiş ama bu artış hızı azalmış. Böyle bir durum var. Bunu söyleyebiliriz. Net kâra bakalım. Yıllıklandırılmış. O ne durumda? 2017 sonunda 204 milyonmuş. 2018'de kaça çıkmış arkadaşlar? 458 milyona çıkmış. 2019'da 796 milyona çıkmış. 2020'de bir miktar gerilemiş. 796 milyondan 700 milyona gerilemiş. %12,5'luk yaklaşık bir düşüş söz konusu. Ama kar etmeye devam etmiş. Bu olumlu en azından. Başkaca evet, şu net kar marjına bir bakalım. Bu ne olmuş? Şurada. 2017 sonunda %21,68'miş. 2018'de %18,57'ye gerilemiş. 2019'da %22,91'e çıkmış tekrar. 2020'de tekrar %12,96'ya gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. Yani bu gerilemeden sebebi o hani büyümesi negatif hatırlıyorsanız o sebeple böyle. Bunun dışında şurada çarpanları vesaire var. Hani nasıl dalgalanmış lütfen bakın. Şimdi biz devam edelim. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Şuradan detay bilgiler diyelim. Şirket piyasası, evet şunu söyleyeyim öncelikle. Yıldız Pazar'da işlem görüyor. BIST 30'a dahil, BIST 100'e de dahil haliyle arkadaşlar. BIST 30 endeksi madencilik ve taş ocakçılığı sektöründe yer alıyor. Şurada piyasa değeri 5 milyar 437 milyon 800 lira demiştik. Öz sermayesi yani defter değeri ise 3,5 milyardan biraz fazla. 3 milyar 571 milyon 42 bin. Sermayesi de 388 milyon 80 bin arkadaşlar. Bedelsiz potansiyeli yüksek. Piyasa değeri ile defter değeri arasındaki farkı net kar ile kaç yılda kapatır? Buna baktığımızda ne kadar oluyor? 2 milyar desek onda yani 3 yıl yapmıyor arkadaşlar. Bu gayet iyi. Ayrıca şöyle de bakabiliriz. Piyasa değeri bölü net kar dediğimizde o da gene kaç yapar? 7 kere 8 56. Yani 8 yıl bile sürmüyor. Her türlü güzel arkadaşlar. FK'sı 7.77 iyi. PDDD'si 1.52. Bu da iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Son yıllarda karlılığı biraz düşmüş. Bunları söyledikten sonra şurada ilişkili haberler diyelim. KAP bildirileri ve şirket aracı kurumlar şirket analiz raporları yer alıyor biliyorsunuz. Şurada hızlıca bir bakalım. Var mı gözümüze çarpan bir şey? Kar veya şurada neymiş durum bir bakalım. Evet. Gelir tablosu demiş. Ben bu dedim acaba temettüyle alakalı bir açıklama mı? Onu göremedik. Başka bir şey var mı burada? Hızlıca baktığımızda şöyle yapsak daha iyi olacak. Nakit kar veya yani bu zaten 11. aymış. Evet arkadaşlar, yani çok fazla bir haber yok. Bir analiz raporu vesairesi var mı? Bu da yok. Şu pay kısmına son olarak bir bakalım. Pay sahipleriyle ilgili bir açıklamaymış. Arkadaşlar ben göremedim. Kayyum atanmasıyla alakalı bir haber. Biraz da bu zaten baskılıyor şirketi ve fiyatını, hisse senedinin fiyatını. Şu ilişkili haberler kısmını lütfen daha ayrıntılı inceleyin. Yıl sonu verileri açıklandı biliyorsunuz. Bilançosuna hızlıca bir göz atalım şimdi. Burada 2019 sonu ile 2020 sonunu karşılaştıracağız. 2019 sonunda dönen varlıklar 5 milyar 385 milyonmuş. 2020'de 7 milyara çıkmış. Yani 1 milyar 700 milyon liralık bir artış. Bu da yaklaşık %33, %34'lük bir artış demek. Duran varlıklar 1 milyar 307 milyondan 1 milyar 630 milyona çıkmış. 330 milyonluk bir artış. Bu da yaklaşık %23-24'lük bir artış demek. Dönen varlıklarla duran varlıkları topladığımızda toplam varlıklara ulaşırız. Bu değerde 6 milyar 692 milyondan 8 milyar 637 milyona çıkmış. 300 oradan desek yani yaklaşık 2 milyarlık bir artış. Evet, 2 milyardan evet birazcık eksik. 2 milyarlık bir artış. Bu da ne yapar? %30'a yakın bir artış demek. Kısa vadeli yükümlülükler, yani vadesi bir yıldan kısa olan yükümlülüklerin 440 milyondan 673 milyona çıktığını görüyoruz. 233 milyon liralık bir artış. Bu da %50'den fazla bir artış. Uzun vadeli yükümlülükler 187 milyondan 209 milyona çıkmış. 22 milyonluk bir artış. Bu çok kısmi bir artış arkadaşlar. Neredeydi? Şurada sanırsam. Evet. 187 milyondan 209 milyona çıkmış. Kısmi bir artış gerçekleşmiş. Öz kaynaklar ise 6 milyar 64 milyon 6 milyar 64 milyondan 7 milyar 754 milyona çıkmış. Yani 1 milyar 700 milyon liralık bir artış. Bu da gene %27 %28'lik bir artış. Gayet iyi arkadaşlar.
Son olarak da kar kalemlerine bakalım. Brüt kar zarar, yani bütün faaliyetlerinden elde ettiği kar zarar demek. Bu ana faaliyet değil, bütün yapmış olduğu bütün faaliyetlerden kar zarar. 1 milyar 891 milyondan 2 milyar 59 milyona çıktığını görüyoruz. 170 milyonluk bir artış olmuş. Bu da yaklaşık %10'luk bir artış. Esas faaliyet kar zararı, bu kalem önemli. Bu da 1 milyar 585 milyondan 1 milyar 609 milyona çıkmış. 20 milyonluk bir artış. Bu da %2, %3'lük bir artış kısmı, yani yerinde saymış diyebiliriz arkadaşlar. Son olarak dönem karı dönem zararı. Bu da net kar net zarar demek biliyorsunuz. 1 milyar 773 milyondan 1 milyar 696 milyona gerilemiş. Bunu az önce de söylemiştik. Yani ne kadar? 73, yaklaşık 80 milyonluk bir gerileme var. Bu da kısmi bir gerileme biliyorsunuz. 17 desek %5 bile değil. Cüzi bir gerileme olmuş. Şimdi artık bu çeyreğin, yani 2021'in ilk çeyrek verileri önemli arkadaşlar. Yeni bir hikaye lazım. Bakalım bu da bilanço ile birlikte gelebilecek mi? Genel görünüm bu şekilde. Şimdi isterseniz hızlıca bir teknik analiz grafiğimize göz atalım ve olayı bitirelim. Grafiğe yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı? Kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllık, aylık, haftalığı logaritmik ölçekte, günlüğü ise lineer ölçekte inceliyoruz. Yıllık grafiği açtığımda logaritmik ölçeğe getirdim. Borsaya kot olmuş, yükselmiş. Şurada bir zikzak yapmış, hani aşağı yukarı şeklinde. Sonrasında gene yükseliş gelmiş. Aylıkta baktığımızda borsaya kot olmuş, düşmüş, hafif yükselmiş, sert yükselmiş, sert düşmüş, tekrar sert yükselmiş. Yatayda bir hareket, tekrar bir düzeltme, yükseliş, düşüş, yükseliş, hafif yatay, sonra tekrar yükseliş trendi. Haftalıktaki görünüm fiyat düşmüş, yükselmiş, yatayda bir süre hareket, sonra gene yükseliş trendi. Günlükteki görünüm hafif yükselmiş, şurası Mart arkadaşlar. Çok sert düşmüş. Yani nedir işte 12 liralardan nereye gelmiş? 7.60 liraya gelmiş. Yaklaşık 4,5 liralık bir düşüş, %30'a yakın bir düşüş demek. Sonra yükselmiş, toparlamış, sert yükselmiş, hafif düşmüş, tekrar yükselmiş. Şurada bir düşüş. Bunu kırdıktan sonra tekrar bir yükselişe girmiş. Şurada hafif yatayda bir hareket var. Gene bir sıkışma alanı oluşuyor. Aşağı mı kıracak, yukarı mı? Bu önem arz ediyor arkadaşlar. Tabii bunu logaritmikte baktık. Keşke lineerde baksaydık ama değişen çok bir şey yok arkadaşlar. Yükselmiş, sert düşmüş, yükselmiş, hafif düşmüş, sert yükselmiş, ikili tepe oluşmuş, düşmüş. Bu düşeni kırdıktan sonra yükseliş gelmiş. Şurada da bir sıkışma alanı oluşmuş tekrar. Yıllığa geri dönüyorum. Logaritmik ölçekte açtım. Arkadaşlar burada hareketli ortalamalar oluşmamış. Aylığa geliyorum o sebeple. Bu 20 günlük hareketli ortalamayı 22'ye çeviriyorum.
Tamam dedim. Evet. Burada arkadaşlar bakın. Tabii aylık periyot olduğu için 22 aylık hareket. Yeşil çizgi 22 aylık hareketli ortalamayı. Kırmızı çizgi de 50 aylık hareketli ortalamayı gösteriyor. Bu 22 aylık hareketli ortalama bakın çok güzel destek olarak çalışmış. Şurada da destek, buralarda da destek olarak çalışmış. Şurada 50 aylık hareketli ortalamanın direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Nihai olarak baktığımızda üstte fiyat çizgisi, altta 22 aylık hareketli ortalama, onun da altında 50 aylık hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeli bir sıralama. Bu olumlu, pozitif istenen bir durum. RSI 59 ile nötr bölgede. Yani 70 ve üstü biliyorsunuz aşırı alım bölgesi. 59 ile nötr bölgede aylıkta. Haftalığa geldiğimizde burada şu 22 haftalık hareketli ortalama, alttaki kırmızı çizgide 50 haftalık hareketli ortalama biliyorsunuz. Bakın 22 haftalık hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış. Şurada gene destek olarak çalışmış. Şurada ise direnç olarak çalışmış. Bakın ikili tepeye benzer bir görünüm var. Direnç olarak çalışmış. Burada fiyat gelip 22 haftalık hareketli ortalamayı kırdıktan sonra 50 haftalık hareketli ortalamadan destek almış, geri dönmüş. Bu sefer 22 haftalık hareketli ortalama direnç görevi görmüş, tekrar aşağı dönmüş. Şu an çakışık vaziyette 50 haftalık hareketli ortalamayla. Buradan tekrar yukarı dönmesi önemli. Döndükten sonra da şu yeşil çizgi yani 22 haftalık hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırması önem arz ediyor arkadaşlar. Bu önemli. RSI çok daha makul seviyelerde 45.9 arkadaşlar. Yani şeye daha yakın. 30 olan aşırı satım bölgesi. 36 biliyorsunuz aşırı satım bölgesi daha yakın seviyede. Günlüğe geldiğimizde yeşil çizgi yani 22 günlük hareketli ortalama bakın burada destek görüyormuş. Şurada direnç olarak çalışmış. Şurada gene direnç olarak çalışmış. Şurada gene direnç olarak çalışmış. Fiyat gelmiş bakın 22, şurada ikili tepe var. Çok güzel. Yani şunu kaçırmamak lazımdı aslında. İkili tepeden sonra sert düşüş gelmiş. Sonra gelmiş bu 22 günlük hareketli ortalamayı kırmış. 50 günlük hareketli ortalama gelemeden tekrar yönü yukarı çevirmiş. Bu sefer 22 günlük hareketli ortalama direnç görevi görmüş. Oradan geri dönmüş. 50 günlük hareketli ortalamayı da kırmış, aşağı kadar gelmiş. Son bir çabayla yukarı atmış kendini. 22 günlük hareketli ortalamayı kırmış. 50 günlük hareketli ortalamadan dönmüş direnç görevi. Sonra tekrar aşağı kırmış arkadaşlar. 22 günlük hareketli ortalamanın da altına. Sonra bir daha denemiş. 22 günlük hareketli ortalama bu sefer direnç görevi görmüş. Gelmiş derken şu an altında. Yani tamamen olumsuz bir görüntü aslında şurada. Ters yüz olmuş hali. Yani bunun tam tersi bir sıralama lazım bize. Burada şu an 50 günlük, 22 günlük, günlük şeklinde uzun vadeliden kısa vadeliye bir sıralama var. Bu olumsuz.
RSI 59.85 arkadaşlar. Bu da gene 60 desek nötr bölgede, aşırı satım bölgesi, pardon alım bölgesi 70 ve üstü biliyorsunuz. Görünüm bu şekilde. Şimdi analizimize geçelim. Tümünü sil dedik. Hareketli ortalamaları ve RSI'yi kaldırdık. Yıllığa geldim. Logaritmik ölçek arkadaşlar. Bakın. Burada şunu mum grafiğine çevirelim. Şu şekilde bir görünüm var. Burada arkadaşlar genel itibariyle bir yükseliş trendinden bahsetmek mümkün. Yani şuradan alıp şu şekilde uzatıyorum. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde arkadaşlar. Paralel çiz dediğimde bakın şuralar ne kadar güzel oturmuş. Şöyle. Bir tane daha paralel çiz desek şurası olacak. Şu şekilde. Yani aylık, yani uzun vadede bakın yükseliş trendi devam ediyor. Yani yer yer şurada şey oluşmuş. Yani belli bir yeri kıramamış. Şurada ters omuz baş omuza benzer bir görünüm var. Ama o da tam oluşmamış. Ama genel itibariyle yükseliş devam. Bunu görebiliyoruz. Orta uzun vadede yükseliş trendi devam. Tümünü sil dedim. Haftalığa geldik. Haftalıkta arkadaşlar bakın. Şurada öncelikle sert bir yükseliş olmuş. Şurası özellikle. Paralel çiz dedim. Şu şekilde. Bakın yükseliş. Sonrasında bir yataya bağlamış şurada. Yani nerede onu da aslında şöyle çizebiliriz arkadaşlar. Şurasıyla. Şurası arkadaşlar. Yatayda bir hareket. Sonrasında tekrar yükselişe devam etmiş. Şimdi orayı da tümünü sil diyelim. Oraya bakalım. Tümünü sil dedim. Şu son dönemde neler olmuş? Bakın şuradan aldım. Şu şekilde uzattım arkadaşlar. Şunu aldım. Paralel çiz dedim. Bakın şu kanalda hareket ederken şu an altına kırmış. Tekrar denemiş. Dirençten geri dönmüş. Şu an buralarda oyalanıyor. Yani nedir? Önemli olan şu 15.94, yani 15 16 diyelim artık. 16'nın üzerine atması önemli. Tekrar yükseliş trendine girmesi önemli arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketin devam etmesi durumunda 13.40, daha da aşağıda 12 lira seviyeleri destek durumunda. Buraları da kırarsa aşağı yönlü çok daha sert hareketler gelir. Tabii bu haftalık gene orta uzun vadeli bir analiz. Son olarak günlük, yani kısa vadeli bir analiz yapıp olayı bitirelim. Günlüğe geldiğimizde lineer ölçüye çeviriyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şuradan alıyorum. Bakın şu dibi aldım. Mart dibini. Şu şekilde uzattım. Şöyle. <coughs> Paralel çizdim arkadaşlar. Şunu da aldım.
Bakın şurası 1, şurası 2, şurası 3, 4. <coughs> Bu şekilde. Hatta şuna bir daha bir paralel çiz dersek şurayla da ne kadar güzel örtüştüğünü görebiliyoruz. Şu şekilde yükseliş trendi devam ederken gelmiş aşağı kırmış arkadaşlar. Sonra tekrar denemiş bakın. Şu burayı aşağı kırınca bura normalde destek görevindeydi. Aşağı kırınca dirence dönüştü. Geldi. Burası tekrar direnç olarak çalıştı. Geri döndü arkadaşlar. Burada şu an hafif yataya bağlamış. Bir düşen de oluşmuş gibi. Şimdi bir de yakın vadeli ona bakalım. Tümünü sil dedik. Şöyle büyütelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şu kısım kısım baktığımızda şöyle bir düşen trend varmış. Bunu paralel çiz de diyebiliriz. Şöyle koyduğumuzda bunun kırıldığını görüyoruz. Ondan sonra yukarı gitmiş, tekrar gelmiş. Şu an aynı yerlerde, yani hafif yataya bağladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani şunları da tekrar tümünü sil diyeceğim. Bir miktar genişletiyorum şöyle. Evet. Burada arkadaşlar yani yeni ara bir trend çizecek olursak şuradan şu şekilde. Bakın arkadaşlar bunun üstüne atması önem arz eder. Tabii onun üstüne bunun üstüne diye diye gitmez bu iş. Şunu bir çizelim öncelikle. Şurada çok evet çizilmedi maalesef. Şunu bir miktar çekiyorum. Bakın arkadaşlar tam çakışık. Şu bu hangi günmüş? 12 Nisan. 12 Nisan, bugün de 19 Nisan. Aynı dipte. Buradan tekrar bir tepki vermesi, yukarı yönlü bir hareket gelmesi önemli arkadaşlar. Aşağı yönlü bir hareket gelirse, yani bir iki tane daha destek var. Onların da kırılması durumunda sert bir hareket gelir. Düşüş trendine girmiş olabilir ondan sonra. Şu an burası önemli. Bunun dışında söyleyebileceğimiz, evet şunu kaldıralım artık. Tümünü sil diyelim. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakıp destek dirençleri verip bitirelim. Şu tepeyi alıyorum. Şurada da şu dibi aldım. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Bu şekilde bakın ne kadar güzel çalışmış. Yani bu gelmiş gelmiş bakın tam %50 seviyesinden dönmüş. Yukarı atmışsa da tutunamamış gelmiş. Bakın burayı kaç kere denemiş. %50 bu sefer direnç olmuş. Aşağı kırmış gelmiş buradan dönmüş. Şurada bakın 1 denemiş, 2 denemiş, 3 denemiş olmamış. Gelmiş bu destekten dönmüş, destekten dönmüş. Şu an 14 lira 01 kuruş seviyesinde fiyat. 13 lira 97 kuruşta önemli bir destek var. Orayı kırarsa öncelikle işte aşağıda nereler var destek olarak? 13.47. Daha aşağıda 13.14, 13 lira 14 kuruş. Daha sonra arkadaşlar 12,5 lira. Daha da aşağıda 11 lira 80 kuruş var. 11 lira 80 kuruş nihai nokta diyebiliriz artık bu şekilde. Yukarı yönlü harekete başlaması durumunda sırasıyla 15 lira 31 kuruş, 16 lira 40 kuruş, 17 lira 49 kuruş, 19 lira 03 kuruş ve 21 lira seviyeleri takip edilebilir arkadaşlar. Daha da yukarıda şurada seviyeler var zaten. 26.69, 35.89, 50.77 gibisinden. Ama öncelikle şu seviyelerin aşılması gerekir bunun için. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar.
Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir arkadaşlar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.